You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, it's impossible, it's not probable, irresponsible.
Ver lan, ver ver. Ölsen lan.
You gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more.
Biri daha geldi.
Fuck are you to tell me what to do? I don't give
O nereye gitti lan?
I'm gonna make it soon, and I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do.
Hadi hadi hadi. Ağzına tükürdü. Film niye çalıyorsun? Filmi çaldı hain insan ya. Onu çalmasınlar, direkt vurayım. Öldün mü? Öldüm. Öldün de. Mermim kalmadı ki. Adam mı geliyor buradan? Tamam, M iki yüzü ver.
Never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you need. I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
Biri üstümde, biri karşımda.
Before I do more, speak out. It's about to head south.
Bir nak. Bak bak, sesi duydu ya, nasıl geliyor. Tamam, o da öldü herhalde. Bot. Bot değilmiş bu arada. Atlamaz herhalde oradan. Ha, bir kilim daha geldi lan. Baydım da.
Neyse kili çaldım. En azından kili alabildim.
Make it, you're not good enough. Too many other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you think you're trying to hit it, but you just don't get it.
Bu arada ben niye tek kaldım burada?
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Adam nereye gitti lan buradaki?
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven. There's no way that you make it. And maybe you could fake it. Gonna make it. Are you just gonna take that?
What are you?
Make them take it all back. Don't tell me you
Ölsen oğlum.
Are you just gonna take that?
Güzel, dokuz kilo olmuşuz. Ama da biraz sesini kıssana. Tamam, o da nak. Sıkar. Mahvettin beni.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
Harbi mahvettin beni.
You can never beat them and they're better than you, face it. Think it's you're not thinking straight. Got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man.
Oy.
There's too many others and you're not that great, man.
Kaldırır mı diyeceğim de kaldırır ki.
Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not
Tamam, o da nak. on üç mermi var. İdareli kullanmam lazım.
on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth or I do more speak out. Heads out.
Tamam, o da nak.
There's no way that you make it. And maybe you could fake it,
Uçacağım oraya. Biri uçtu gitti.
Are you just gonna take that?
Uç. Yok.
Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that?
Diğerlerini kaldırmaya gitti büyük ihtimalle o. Bunların kaldırması yoktu zaten. Diğeri nerede lan? Tavuk mu ver. Nereye gidiyorsun lan? O arkadaşlarını kaldırmaya gitti herhalde. Şunu at, şunu şuna tak, şunu şuna at. Ne yaptı lan o? Ayağa kaldırmamış arkadaşlarını. Armut beyinli.
Adam var ama altta.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you better stop it. So you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you did it.
Harbi lan.
Soon, and I'll do it 'cause it's all I really do. 'Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they fucking but no, you can't listen, that shit is all fiction.
Çılgın. Harbi çılgın manyak.
The power as long as you're driven.
Neyse güzel. Bayağı toparladık. Pompalıyı bırakalım artık. Gözüm sulandı.
But you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe
Hayırdır lan sana.
You fucking fight back.
Ama gelmeden önce Şşş. Nereye gitti o adam?
Never ever gonna break it. You face it.
Meka sıkıntı çünkü.
Thinking that they give a damn, you're not thinking straight.
Tamam patladı.
I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man.
Patlattık. Sıkıntı yok. Şimdi gelebilirim.
Everybody here knows that you.
Uçtu mu o?
I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these need anymore.
Şöyle bir yakın geçeyim.
I'm about to on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
Yatıyor. Aha.
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
Tek miymiş lan bu? Burada var mı? O. Tamam bir adam gördüm. Başka var mı? Uçuyor herhalde. Benim kadar hızlı olamazsın. Tamam birini daha duydum. Bekle orada. Şu arkada hemen. Aa bismillah. Tut onu. La oğlum niye tutmuyor? Tutmalıydı. Başka da bombam yok. Bir uzaktan sıkan var. Şöyle yapsam.
Aa, içeri girdim ama ya.
Same stuff. You really think you're different, man? You must hit it, but you just don't get probable, irresponsible, too many obstacles.
İçeri girdim. Aa, hakkım da yok.
You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be
Ya yazık oldu ya.
you to tell me what.
İçeri girdikten sonra nasıl ölebiliyorum ya?
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do. 'Cause all these opinions,
on dokuz eş üç bin altı yüz on altı hasar vermişim.
can't listen, that's the power as long as you're driven.
Gayet iyiydi ama yine her zamanki gibi bot adamı öldük. Ve duvar yedim yani. Neyse arkadaşlar, siz like'lara basın. Diğer maça geçelim.
Ha? Ve öldü.
Someone has been here.
<laughs>
Lan. Şunu alayım lan.
Al al.
Abi şunu da açarsam tamam olacak. Gelmeyin la, gelmeyin la, gelmeyin la. Şuradan silah alayım.
Bırak lan.
Allah'ın. M yirmi dört. Al.
Buradayım. Göstersene lan.
Çok iyisin.
Göstermedi ama gider killini alırım.
Geliyor. Bu adam önümde lan.
Bırak lan. Hemen tutmuş arkadaşını. Adam şurada.
Watch out!
Sen yanında değilim ben.
Biliyorum biliyorum.
Yanında.
Adamın tamam, baygın o.
Tamam. Tamam alacağım şimdi.
Bir tane de şurada var.
Watch out! Help!
İbo gel, bir, bir kişi kaldı.
Lan orada.
Diyor lan. Bayıldı arkadaşı baygın. Alırsın.
Aldım aldım.
Şey.
Oğlum seni s**. Firavun'la seni s**. Bekle lan geliyorum.
Ya he he. Bak. Nasıl küfür ediyor.
Ne diyor lan?
Nasıl sövüyor. Nasıl kudurdu.
Ne diyor?
Nasıl kudurdu. En altta bu.
Geliyorum. Bekle.
Lan adam geldi. Adam geldi.
Bir de. Gelsin gel. Sen küfür ettin değil mi? Ölme abi.
Bunlar küfür ettiydi değil mi?
Aynen. Biri daha geldi.
Ya mermim bitti İbo.
Geleceğim de.
Canım gelemez. Yumruk atıyordum ya. Şunlara. İki arkadaş var. Ama çok iyi.
Hepsi öldü.
Hiç sıkıntı yok. Mermim bitti ona sıkarken. Şunlara yumruk atayım dedim biliyor musun?
<laughs> Aha.
Bu sayı çok bu sayı çok iyi çok şey çıkan dikkatli oynayacağız.
Dayı çok iyi.
Aha, aha.
Öl lan.
O orada bir yere bakıyordu ama.
Orada çatışıyorlar.
Hmm, ses.
Hadi lan hızlan. A- Kayadaki adam zannettim. Kaç kişiler bilmiyorum ama. Alacağım. Ne yapıyorsun lan Gizem? Kemal.
O ne?
Biri bu orada da.
Motor mu geliyor? Robot mu geliyor? Ne geliyor?
Canı çok az. Kaçıyor. Yürü.
Vay korkusuz kardeşim benim. Sen sağından bir ses geliyor. Uçak mı lan o? Birisi uçuyor sağında.
Helikopter. Yo yo.
Ha, helikopter mi?
Şey şu manyak var ya.
O değil. Ha.
Öl. Öl artık.
Ha, solundan ses geldi.
İçeri gitme oğlum. Hemen
Vay Hintli kardeşim benim.
alma şunları ya. Çatıya uçmam lazım.
Ya var ya. Ya bu böyle olmamalıydı.
Sıkıntı yok.
Aa, senin canlanman var doğru mu?
Var var. Şurada adam adam yoksa çok iyi olur. Hemen lootları alırım giderim. Yapma. Yapma. Yapma lan. Yapma oğlum. Bak ekranı kapat gerizekalı. Yapma. Bunu kıracağım şimdi. Atacağım, kırıp atacağım ya. Harbiden atacağım şimdi. Serdar abi sesim geliyor mu? Bu tablete harbiden canım çok sıkmaya başladı. Harbi kırıp atacağım en sonunda. Harbi kırıp atacağım şimdi. Yazık oldu. Yemin ediyorum yazık oldu ya. Sırf tabletin saçmalığı yüzünden dikkatim dağıldı. Geri zekalı şu tuş takımı var ya. Kullanmadığım halde bile şu tuş takımı takılıyor anasını satayım. İçine basmış. Kullanmıyorum anasını satayım. Nasıl basıyor ya? Kronik midir nedir ya? Gel de sinir olma. Şuraya bak, güzelim maç çöp oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Buraya kadar izleyen arkadaşlar like'lara basın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.